Arkadaşlar, Oyun T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, iki sorum olacak. E, biz annemle slime yapmak istiyoruz ama üç rengimiz var. Üç rengi de bir e, hangisi olacağını karar veremedim. Anneciğim,
Merhaba, bugün sizlerle dükkandan e, video çekiyoruz. Betüş öyle istedi. Bakalım size, daha doğrusu sizin yardımlarınıza ihtiyacı varmış. Bir yardımcı olursanız sevinirim artık ona.
e, sarı rengimiz var. Benim sevdiğim sarı. Mavi, bu da lacivert. Bu üç rengimiz var arkadaşlar. Yorumlara yazın. Evet. İkinci sorumuz olacaksa ben kanalımızın adını değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü çok Oyun T V diye kanallar var. Ve bana e, eğer çok e, çok istiyorum hani sizin de yardım etmenizi, hani siz de hani mesela bir kanalın ismini yardımcı olursanız bana sevinirim. Anneciğim. E,
Yani işte sen söyleyeceğini söyledin.
evet.
Bakalım yorumlarda göreceğiz artık yorumlara e, neler yazacaklar, ne fikirler verecekler bize.
Yani bir bu üç rengin birini ve kanalın adına aslında bir iki ben fikir buldum arkadaşlar ama size de tav- söyleyeyim, size bana tavsiye edin. Evet arkadaşlar. Tamam, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.